Bursa'da bir kişi kargo şubesinde çalışanlarla tartıştı. Ardından arkadaşlarını toplayıp o şubeyi bastı. Kavga çıktı. Taraflar birbirine girdi. Bir kişinin yaralandığı o anlarda kameralarda kayıttaydı.
Kargo tartışması kavgayla bitti. Müşteriler ve çalışanlar birbirine girince ortalık savaş alanına döndü. Yer Bursa'nın Yıldırım ilçesi. Bir kişi gelen paketi almak için kargo firmasına geldi. Sonrasında ise çalışanlarla tartışıp oradan ayrıldı. O kişi bu kez de yakınlarını toplayıp kargo firmasına geri döndü. Ortalık bir anda karıştı. Tekmeler, yumruklar havada uçuştu. Bir kişi aldığı bıçak darbesiyle yaralandı. Hastaneye kaldırılan yaralıların sağlık durumu iyi. Olaya karışan 9 kişi de polis tarafından gözaltına alındı.